Herkese merhabalar. Bugün tahinli, pekmezli, cevizli harika bir kek yapacağız. Hiç uzatmıyorum. Hemen başlayalım. Öncelikle margarinle kabımızı güzelce yağlıyoruz. Biraz oda sıcaklığında olursa daha güzel yağlanıyor. Daha sonra kalıbımızın her tarafına gelecek şekilde susam serpiştiriyoruz. Ben keşke biraz daha fazla dökseymişim dedim. Sizin isteğinize kalmış bu. Kalıbımı hazırladıktan sonra buzdolabında beklemeye bırakıyorum. Şimdi kekimizin yapımına geçiyoruz. Öncelikle yumurta ve şekerler eriyip beyaz renk alana kadar güzelce çırpıyoruz. Kullandığımız malzemelerin özellikle de yumurtanın oda sıcaklığında olması çok önemli. Şimdi sıvı malzemelerimizi ekleyip tekrar bir çırpıyoruz. Unu ve kabartma tozunu bu çırpma işlemini yaptıktan sonra ekleyeceğim. Güzelce çırptıktan sonra unumu ve kabartma tozunu ekliyorum. Unlar uçuşmasın diye ilk başta biraz elimle karıştırıyorum. Daha sonra çırpmaya başlıyorum. Çırparken de çok fazla uzun süre çırpmıyorum. Sadece bütün malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Artık mikserle işimiz bitti. Cevizimi ekleyip spatula yardımıyla karıştırıyorum. Dolaptan çıkarttığım kalıbımın içine kek harcımı yavaşça döküyorum. Yani belki susamları kaydırabilir diye ilk başta hemen böyle hepsini dökmedim. Yavaş yavaş döktüm. Bu sırada tabii fırınım önceden çalıştırmıştım, ısınıyordu. Kekimi 170 derecede kürdan temiz çıkana kadar pişiriyorum. Yaklaşık 50-55 dakika sürdü benim fırınımda. Fırını kapattıktan sonra kapağını aralayıp 10 dakika bekletiyorum. Kekimi fırından çıkarttım. Şöyle bir size göstermek istedim. Çok güzel kabardı. Şimdi kekimi soğuğa yakın ılık olana kadar dinlendiriyorum. Kalıbımı çizmeden dikkatli bir şekilde kekin kenarlarını geçiyorum daha kolay çıkması için. Üzerine koyduğum tabakla ters çevirip kalıptan ayırıyorum.
Şu anki kokuyu duyabilmenizi gerçekten çok isterdim. Sırf kokusu için bile yapılır. Hiçbir yapışma olmadan çok güzel bir şekilde kalıbımdan ayrıldı kekim. Şimdi sunum yapıp dilimleyelim. Gerçekten çok lezzetli bir kek oldu. Deneyen herkesin memnun kalacağından eminim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.